13 Nisan 2022 Antalya Döşemealtı'ndayız. Yanımızda Abdullah Yücel. Burada 11-10 dekar burada çileklerinde rekor gelişim, rekor damlama, rekor yaprak gübresi ürünümüzü kullandılar.
Evet. Doğrudur.
Neler oldu, neler yaşadık? Bu sezon nasıl geçiyor? Rekor gelişim neler sağladı?
Öncelikle sezon biraz soğuk geçti. Rekor gübre kullandıktan sonra yani ağaçlarda önce yapraktan sonra damlamadan kullandık. Ağacın damlamadan kullandığımız çok güzel fayda etti. Üstten kullandıklarımız da çok güzel fayda etti. Meyvenin kalibresi, meyvenin büyüklüğü, meyvenin tadı, aroması, yani ondan sonra çiçeklenmesi çok güzel, çok güzel ürünümden fayda aldık yani.
Şimdi bu fidelerin toprağa dikiliş tarihi nedir?
5 Ekim.
5 Ekim 2021'de.
Aynen. Doğrudur.
Çeşit nedir? Kaç çeşit var burada?
Festival var.
Festival çeşidi var.
Evet.
Şimdi öncelikle yakına gelelim bir. Şöyle gösterebilirsek şöyle bir yandan görüntüyü alalım. Şimdi dün bu bölgede ve Antalya'da şiddetli bir fırtına vardı.
Buradan alsanız öyle.
Şu an bu tünelin üstü açık diye burada çekiyoruz.
Doğrudur.
Şöyle meyvelerimizi göstere göstere gidelim. Şöyle şimdi öncelikle tabandan toprağa rekor gelişim karıştırdık.
Doğrudur.
Fidelerimizi diktik. Damlama ürünümüz ve yaprak gübremizi kullandık.
Doğrudur hocam. Doğrudur hocam.
Şimdi burada çilekle alakalı, çileğin kardeşlenmesiyle alakalı örneğin ne söyleyebilirsiniz? Nasıl getiriyor?
Yani kardeş sayısını tabii bir daldan, yani kullandıktan sonra bir dalda otomatikmen tek ağaçtan 4'e 5'e kadar attı.
Kardeş sayısı, bitki sağlığı,
Yani tek 4-5 kardeşleme yaptı tek seferde.
yani tek seferde yaptı.
Aynen.
Şöyle geçelim az daha. Devam edin siz. Şöyle duralım burada göstersin kamera çileklerimizi şöyle. Yani kardeşlenme sayımız arttı. Mesela şu an ekranda görülen yer.
Evet.
Bir gösterseniz içini açıp fide şeyini.
Doğrudur. Şöyle bakabilirsiniz.
Şurayı anlatın. Şimdi orası bir kök.
Evet, sadece şurası bir köktü.
Hı.
Zaten kendiniz de görüyorsunuz.
Evet.
Evet, şu an yani ortalama 1, 2, 3, 4, şöyle 6 kök var burada. 6 tane kardeşleme yaptı, evet.
6 kök var. Şimdi 6 kök var ama maşallah meyve tutumumuz gayet mükemmel.
Evet.
Yüküne gelmiş.
Evet.
Şimdi bu sene iklimden de bahsedelim. Şurası mesela ayrı.
Evet. İklim biraz soğuk geçti ama şükür.
Hı. Ne kadar mesela bu sene Döşemealtı kaç derecelere düştü sizce?
-10'u gördü.
Ya şimdi üst taraf malum kuzey bölgemiz yayla.
Evet. Doğrudur.
Yukarıdan soğuk geliyor ama normalde buraları bu dereceleri zaten görmüyor.
Normalde görmüyordu. Son 10 yılın en soğuk yıllarını yaşadık.
Görmüyor. Artı rüzgar sorunu var bu sene.
Evet.
Şimdi dün de mesela bu naylonları yırtmış.
Doğru.
Burada bu bölüm açılmış. 11 dekarda bir dönüm kadar yer açık.
Aynen.
Şöyle gidelim biraz daha.
Şimdi verimden bahsedelim. Şurayı gösterelim mi?
Gösterebilirsin.
Mesela toplamda ne kadar topluyorsunuz bir toplamada? Şöyle meyve kalitemizi gösterelim. Şöyle meyvemiz.
Şöyle diyelim, yani zaten 10 dekar yerde toplamayı program yaptık.
Hı hı. Evet.
Toplam 50, 52 tünelim var.
Evet.
Her gün 15 tüneli topluyorum. Yani aşağı yukarı her gün 170-180 kasa, yani ortalama kasası da 6 kilodan mal topluyorum ben öyle.
Yani 180 kasa dediğinizde bir ton 100 kilo, bir ton 150 kilo civarında ürün topluyorsunuz.
Aynen o civarda. Tabii. Tabii.
Fiyatlarımız da iyi herhalde şu anda.
Şu anda iyi.
Bereket versin.
Bereket versin. Şu anda iyi.
Peki geçen yıla göre siz bu sene ilk yıl kullandınız, doğru mu?
Evet.
Verim hesaplaması yaptığınızda size katmış olduğu, sağladığı şey nedir bu yıl?
Yani geçen seneye göre bu sene kullanmama rağmen geçen sene çektiğim 10 dönüm yerde çektiğim ciroyu
Hı. Verim anlamında söyleyelim, kilogram anlamında söyleyelim.
verim anlamında, yani verim anlamında söylüyorum. Geçen sene aldığım tonajın hepsini bir haftada aldım ben.
Yani geçen yılın buradaki 10 dekardan aldığımızı bir haftada aldık diyorsunuz.
Aynen. Bir haftada tonaj olarak gerçek söylüyorum.
Bu abartısız değil mi? Gerçek, reel. Şu an üreticiler izleyecek.
Hayır, gerçek söylüyorum ben bunu.
Şimdi sizin burada farklı yerde de üretiminiz var.
Evet.
Haricen bu 10 dönümün haricinde.
Evet.
Bir de Bucak'ta da bir yeriniz var.
Ya Bucak'taki var, o fide.
Fide yapıyorsunuz.
Aynen 100 dönüm orada var.
Orada da yapıyorsunuz. Ama
Toplamda da burada 50 dönüm var.
burada geçen yıl 10 dekardan aldığınızı bu sene bir haftada tonaj olarak.
Tonaj olarak da bir haftadan aldım. Bu sene fiyatların iyi olmasına rağmen tek seferde aldım onu.
Şimdi fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. Geçen yıl mesela diyelim ki 4 lira olan bir çilek bu sene 20 lira olabilir.
Tabii. Tabii.
Ama verim anlamında, kilogram anlamında 100 kiloysa bir ton.
Tonaj olarak da. Tabii.
Burada 1150 kiloysa sizin söylemenize göre geçen sene 100 kilo, 120 kilo siz çilek topluyordunuz burada.
Aynen öyle. Tabii.
Aynı dönem için konuşuyoruz.
Aynen.
Peki şimdi buradaki çiçeklenmemiz var. Meyve tutumumuz var.
Evet.
Meyvelerde herhangi bir akma vesaire bozulma yaşıyor musunuz?
Hayır, bu sene hiç yaşamadım.
Yaşamıyorsunuz.
Yaşamadım.
Herhangi bir hastalık vesaire etmen görüyor musunuz? Ben göremedim çok bir şey.
Hiçbir şey olmadı bu sene. Yani hastalık şükür görmedik bu sene hastalığı.
Yani görmediniz.
Yani.
Şimdi verimimiz güzel.
Evet.
Bitkimiz sağlıklı.
Şükür. Sağlıklı yani.
Hava çok soğuk bir yıl gitmesine rağmen şu an için gayet güzel gidiyor.
Evet.
Şöyle görüntüyü tekrar alarak gidelim.
Evet. Dünden beri açık olmasına rağmen, soğuk olmasına rağmen rekor gübreyi kullandıktan sonra şöyle zaten ağaçlar, meyveler açık.
Hı. Peki uygulamayı ne periyotlarda yaptık? Yaprak gübresi ve damlama, rekor gübre. Onları bir bahseder misiniz?
Onları bahseder miyiz?
Kaç uygulama yaptınız ya da hangi dönemlerde yaptınız? Onlardan bahsedin.
Yani damlamayı, yaprak gübresini bundan 20 gün, bir ay oldu yaptım.
Hı. Tamam.
Son damlamayı sürekli kullandım ben.
Damlamayı sürekli kullandığınızı söylediniz. Hı.
Yani Ortalama aynen.
Rekor gelişim tabandan da ilk fide dikiminden önce kullandınız.
Aynen fide dikiminden önce kullandık.
Toprağa karıştırdınız.
Bir de yani 15 gün arayla sık sık verdik biz.
Hı hı. Şimdi rekor gübre çilekte gübreleme programını tam olarak burada uygulamış olduk.
Evet.
Burada sonuç anlamında verimimiz çok üst seviyede oldu. Kalite anlamında çilek kalitesini siz kendiniz nasıl görüyorsunuz? Ya da müşterileriniz nasıl görüyor?
Biz de memnunuz, müşteriler de çok memnun bu sefer.
Tat, aroma konusunda da her ne kadar kış meyvesi olsa da siz burada çünkü Aralık ayından sonra bir şekilde burada ufak tefek de olsa bir şeyler alıyorsunuz.
10 numara yani. Evet. Tabii. Tabii. Ya tavsiye ederim.
Tavsiye eder misiniz? Var mı ya da eklemek istediğiniz?
Yani bugün yani bir şey ankete çıksa en üst seviyede en üst puanım neyse veririm ben.
Aha. En üst puanı verirsiniz.
Rekor gelişimin yani kullandım, devamlı da kullanacağım.
İnternet üzerinden takip ediyorsunuz bizi.
Takip ediyorum.
Şimdi ben çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Bazen üreticiler internet üzerinde yorumlar yapabiliyor. Hep kendi ürününüzden bahsediyorsunuz diye.
Evet.
Bu tanıtım filmlerini biz kendi ürünlerimizin sonuçlarını göstermek adına çekiyoruz.
Evet.
Başka bir ürün reklamını yapmak adına değil. Tabii ki biz de bir üreticiyiz.
Evet.
Sattığımız üründen para kazanıyoruz ama ana amacımız üreticilerin nokta atışı, sonuç alması ve para kazanması.
Doğrudur. Doğrudur.
Biz sizle bugün ilk defa görüştük.
Doğrudur.
Bayimizden aldığınız döşeme altından.
Doğrudur.
Ve memnunsunuz ve tavsiye ediyorsunuz.
Memnunuz. Tavsiye ederim, memnunum. Yani kullanmaya da devam edeceğim. Öbür alanlara da kullanacağım. Daha devam edeceğim.
Biz teşekkür ederiz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Bol bereketli olsun İnşallah.
Sağ olun. Biz de teşekkür ederiz inşallah.
Herkese buradan tüm çilek üreticilerine kullanmalarını tavsiye ediyoruz.
Vallahi herkese tavsiye ederim ben.